Kız ne zaman geldi? Vallahi kesmiyorum, haberin olsun. Bir numaraya takayım.
Ya başımda kırık var, onun için diyor sana ya.
Oğlum çok uzun kalıyor yine hiç kesmiyor ki. Onu diyorum yani. Ha kesmişsin ha kesmemişsin.
Bir numara mı takayasın? Tak hadi bir numara tak.
Evet. Zeynep bir numarayı versene.
Hadi oradan bir numara bulsana. O da resim çekiyor. Tam zaman. Vallahi billahi. Bırak işe. Berberci var. Ay can olacak. Saçlarımı çekme.
Vallahi ben çekmiyorum, kendisi çekiyor.
Ne saç vermiş ya.
Nereye gidiyor? İyi akşamlar.
Nereye gidiyorsunuz çoğu?
Kız Fitnat'a selam söyle.
Nereye gidiyorsunuz? Nereye? Ha? Söz mü? O zaman bir el salla Face'te istiyorsan. Salla bir el salla ha. Altın makas Avni Temiz. Sayın Remzi
Kırpmaya başlamıştır.
Demiray'ın paslarını
Ya çocukluğumda koyun kırkamadım da bir tane buldum sonunda.
Kırk abi, kırka bak. Bunlarla da şey yapacağım.
<laughs> Çorap öreceğim.
Çorap öreceğim.
<laughs>
bu koyundan çok koça benziyor olabilir mi?
Bilmem işte karışık kuruşuk yapıyorum bir şey. Zaten hava alması lazım saçın ya.
Tabii tabii.
Oğlum Remzi bu işi yegenle deseydin de 2 dakika 1 saniyede bitirseydi.
Efendim? Abi işi var idi. Bugünden beri onu bekliyorduk. Yeğenim dedi ki böyle böyle al makası dedi götür yaptır.
Sen de bula bula bugünü mü buldun yani?
Abi kısmet böylemiş, ne yapalım? Buna da şükür etmek lazım.
<laughs> Tora düştü birisi.
Kısmet abi kısmet.
Ben sana bir şey diyeyim mi Remzi? Zararın neresinden dönülürse kârdır. Habere kalsan gene iyi ben sana diyeyim.
<laughs>
Ben
Vallahi bu iş devam ettikçe canın yanacağı benziyor.
Böyle devam da bir ortadan bir şey yol teyyare yapak da. Ondan
bak.
Ama bak bu modayı Kubiş de devam edebilir.
sonra para.
Bak ben sana diyeyim.
Valla epey epey ya.
Bak çaça diye bir şey. <laughs>
Ana.
Elektrik gitti, elektrik.
Baba elektriği takın ula.
Bana ne diyor bu?
Zabit bir şey yapıyordur orada.
Geldi geldi.
Bir şey etmiyor da bu çaça ne diye bir şey. <laughs> Vallahi dedi çaça ne diyor bak.
O şey yakmıyor ha.
Ya neyse alır o kadar. Benim dostlarımdan çok bunda 25 liraya satıyor. Almayı istemediğim kadar. Ha bu ne? Ne markası nedir la? Elektrikli saç makinesi. Moser yazıyor, Moser.
Moser işte Alman malı.
Ne Moser'i?
150 kağıt o.
Monşer, Monşer. Monşer la bu Monşer.
Eğer benim saçımda o makine yanacaksa kaldı çöpe at.
Remziciğim, bu balkonun açılışının bu şekilde yapılacağı hiç aklıma gelmezdi.
Görüyorsun törenle abi.
Vallahi.
Bak görüyorsun.
Biz bu balkonda kurdele keseriz falan diye düşünüyordum açılış için.
Ama
Ama yani helal olsun.
değişti.
Biz de tosun kesiyoruz. <laughs>
Bunu nasıl becerdin var ya, sana helal olsun.
Abi bunu epey bir zaman düşünmüştüm zaten. Aynı lobiyanın düşündüğü gibi.
Yani bir seferde bu kadar düşündün yani.
Yeter. Ha bak kırıklar çıkmaya başladı kafada.
<laughs> Oğlum kırık ey dur. Çıkık olmasın.
Kurumuş murumuş hepsi çıkıyor oradan.
Vallahi bak kakaç gibi yaparım ha buraya. Karışmam. O burada Nikor kalsın ha burada.
Ha etme hadi.
Ha böyle bırak bak.
Yok yok.
Oğlum tanınsın orada Nikor bırakak da. Ha böyle.
Hep saçım bu kadar mı diyor? Bir aydır.
İşte yarısının üstünde bırakıyorum ki lazım olur sonra.
Ya.
<laughs>
Şu kadarlık saç için kestirir mi adam ya?
Hiç ya.
Ucundan acık.
Abi.
Oğlum tersine çalışmıyor bu makine.
Yeter ya, yeter ya.
Tamam bırakın.
Yok yok sana demiyorum ya.
<laughs> Ay senin şefine ben.
İyi akşamlar şefim.
Ne çok şefi var bu adamın ya. Her arayana şefim diyor ya.
Allah razı olsun. Ellerin dert görmesin hacı.
Ya burası kalsın böyle.
Ya etme eyleme.
Yakışıyor abi.
Ay kes zala kes ya.
<laughs>
Eyvah benim saçlarım gitti. Eyvah eyvah eyvah.
Oğlum bu tarafa alıyorum, bu tarafa yatıyor, bu tarafa alıyorum, bu tarafa yatıyor. Ne olacak bu?
Yarın cumada arkadaşlar dediler ki valla senin başın ne olmuş?
Dersin ki bir tor 40 40'ya düştüm. Ancak bu kadar oldu.
Şimdi buraya da yazalım abi, tamam mı? Yazalım ki berberci var.
İtinayla koyun kırkılır diye yazıyor.
Şimdi kulaklığımın üzerini şeyini alacaksın. Onu çağırtacaksın.
Bak konuşma kulaklarını alıyor. Kulaklarının üzerini değil de kulaklarını alabilirim bak.
Ay ya.
Eğil, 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 iyice.
Buyur abi. Ula.
Remzi'den arta kalanlar.
Ha, çorap çıkarmayacak ya.
He?
Çorap çıkarmıyor.
Çarık bile çıkar Remzi.
Orada kısaltayım öyle mi kalsın?
Ya sen bildiğini yap ya. Ben ustanın işine karışıyor muyum?
Orada fırça var mı lan?
Olması lazım abi. Onun her şeyi.
Yok anasını satayım. Her şeyi koymuşlar da fırçayı koymamışlar.
Ha, tarak varmış. Bırak işe kuşlar. Yani manaya kulağında çekiyorsun değil mi?
Oğlum azıcık teneke şey alsaydın ya orada.
Konuş bir şeyler söyle. Hadi Zeyno abla. Hadi.
Babasının ismini bilmiyormuş mu?
Yok, kendi ismini de bilir, babasının ismini de bilir. Kaçıncı sınıfa gittiğini bile söyler.
Söylese hani göreyim.
Kaça geçti?
2.
Evet. 2'ye geçti.
İyi bakalım.
Öğretmeni kim?
Mehmet Kırca.
Mehmet Kırcı.
Kırca.
Kırca. Levent Kırca'nın bir şeyi oluyor muymuş?
Levent değil.
Ya?
Mehmet.
Tamam. Levent Kırca'nın akrabası oluyor muymuş?
Ya.
Bilemedim.
Yok.
Bilemedim. Tamam, anlaşıldı.
Oğlum fırça bu yapışıyor. Dedim ki sana terlememen lazım. Hıyar ağası. Şimdi ne olacak bunlar? Yapışık kalacak burada. Tak tak etme.
Ya bitti mi işi?